Wanna be your muse and wanna be inside of you.
Geçen aylarda burun estetiği yaptıran Özge Ulusoy bir ödül gecesine katıldı.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyi, siz nasılsınız? Yoğun çalışıyoruz çok şükür.
Teşekkür ederim.
Ne güzel böyle yüz yüze kavuşmak yine böyle organizasyonlarda.
Uzun zaman oldu biz de sizi görmeyeli, özlemişsiniz hatta diyelim.
Evet, aynen vallahi ben de sizleri özledim.
Nasıl geçiyor efendim pandemi süreci?
İyi, güzel geçiyor. İşlerimiz var, yoğun çalışıyoruz, projelerimiz var. Yeni sürprizlerimiz var biraz sizlere. Onları göreceğiz yakında. O yüzden yoğunuz bu aralar.
38 yaşındaki Ulusoy'un 2003 yılından beri geçirdiği değişim sosyal medyanın diline düştü.
18 yıllık değişimin fotoğrafları paylaşıldı. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Çok konuşulan bir konu oldu.
Vallahi benim hoşuma gitti. İyiye gitmişim diye düşünüyorum. Yaşlanmamışım, gençleşmişim gibi olmuş. O yüzden de benim hoşuma gitti.
Yaşlanmaktan korkuyor musunuz?
Korkmuyorum. Yani 18 yıl önce bakınca iyi yaş alıyorum. O yüzden hiç korkmuyorum. Önemli olan iyi yaş almak, sağlıkla yaşamak.
Ünlü model estetik harikası olduğu yönündeki yorumlara cevap verdi.
Estetik harikası olduğu şeklinde yorumlar var. Ne
Estetik harikası değilim. Ama bu sene burnumdan ufak bir ucundan operasyon geçirdim. O yüzden zaten hiç ameliyatım yok hep diyordum. Sonunda söyleye söyleye ilk ameliyatımı oldum.
Ünlülerin makyaj artisti Rıfat Yüzüak'ın Özge Ulusoy'un kafasına makyajının bozulmaması için çöp torbası geçirmesi çok konuşuldu.
Sette makyaj bozmadan kıyafet giydirme taktikleri.
Taktikleri. Aman aman ha.
Makyaj bozul. Sette makyaj bozmadan kıyafet giydirme taktikleri.
Taktikleri. Aman aman ha.
Makyaj bozul.
Makyajınız bozulmasın diye bir teknik geliştirmişsiniz.
Evet, o çok eski.
Çöp poşetiyle.
O çok eski bir teknik. Aslında eşarpla yapmak gerekiyor ama biz set ortamındaydık, bulamadık. Ben evde de bazen giyinirken böyle boğazlı bir şey giydiğimde makyajım korunsun diye o yöntemi uyguluyorum. Bence bayağı bir kadına küçük bir tüyo oldu.
Çöp poşeti kullanarak da makyajınız bozulmadan elbiselerinizi giyebilirsiniz diyebiliyor muyuz?
Tabii temiz bir poşet kullandık, temiz bir çöp poşeti. İstediğiniz herhangi bir temiz poşeti kullanabilirsiniz.
Efendim çok
Geçmişte göbek deliği ve ayak parmakları tartışma yaratan Ulusoy, geçen ayda kaburgaları ile ilgili bir paylaşım yapmış ve altına "Ayak parmaklarım ve göbek deliğimden sonra yeni polemik başlatıyorum, kaburga kemiklerime ne olmuş?" yazmıştı.
tekrardan gündem olduğu için soruyoruz. Önce bir göbek deliği konusu oldu. Daha sonrasında şimdi kaburgalarımız çıkardınız siz kendiniz.
Evet. Evet, yere sırt üstü yatınca benim kaburgam çıkıyor herhalde, kilomla alakalı bir şey. Onu da hatta manşeti de ben attım, sırada o var diye. Ayak parmakları, göbek deliği, sırada o var diye.
Sırada o var diye.
Öyle esprili bir paylaşımdı.
Şu anda kaç kilosunuz efendim?
Şu anda 54 kilo.
Maşallah. Buradan da birazcık nazar değecek ama.
Değmez. Sevenlerim olduğu için hep değmez. Yok, düşünmüyorum. Bu benim ideal kilom. O yüzden çok düzenli spor yapıyorum. Beslenmeme dikkat ediyorum. O yüzden de standardım benim, bana olan kilo bu. Benim sevdiğim sağlıklı olan bu.
Gördükten sonra demesinler kaburgalara çıktı ondan sonra Özge yesin birazcık bir şeyler demesinler size.
Ya diyorlar hep birazcık bir şeyler yesinler diye ama ben her zaman zayıf bir insandım. Yani 3 kilo 5 kilo hep oynadı ama bir kere mesleğim bu. Hala modellik yapıyorum, podyuma çıkıyorum. Yakında büyük bir defilemiz var inşallah. Salda Gölü'ne gideceğiz hep birlikte güzel bir kadroyla.
Ah süper.
O yüzden de tabii ki kendime iyi bakmak zorundayım. İş benim, işime saygımdan, kendime saygımdan, hayatıma Saygımdan kendime iyi bakıyorum. Bununla alakalı. Yoksa sağlıklıyım çok şükür.
Özge Ulusoy sevgilisi Faruk Çolakoğlu'yla ilişkisinin de çok güzel gittiğini belirtti.
Sizi beyefendiyle çok sık göremiyoruz. Acaba beyefendinin özel isteği mi? Kendisi mi gizlenmek, saklanmak adına mı kaçıyor, o yüzden mi?
Her şey yolunda. Her şey yolunda. Öyle bir şey yok tabii ki. Her şey yolunda. Bu arada biz her yere gidiyoruz. Siz göremiyorsanız onu ben bilemeyeceğim.
Biz göremiyoruz.